Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 30 Ocak 2022 Pazar gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Marmara bölgesiyle videomuza başlayalım. Marmara bölgesi yer yer bulutlu, yer yer parçalı bulutlu, bazı illerimizde yağış ihtimali var. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 10 derece. Ege bölgesinde Denizli ilimiz bulutlu, diğer illerimiz kar yağışlı ve yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 13 derece. Akdeniz bölgesi yer yer bulutlu, Adana parçalı bulutlu, 3 ilimizde yağış ihtimali var. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 14 derece. İç Anadolu bölgesinde Konya ve çevresi bulutlu, diğer illerimiz kar yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 3 derece. Karadeniz bölgesi yer yer bulutlu, yer yerde kar yağışlı, 2 ilimiz yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 9 derece. Doğu Anadolu bölgesinde birkaç ilimiz bulutlu, diğer illerimiz kar yağışlı. Lakin eskisi kadar yoğun kar yağışı beklenmiyor. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 1 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi yer yer bulutlu, yer yer yağışlı. Bu yağış yer yer yağmur, yer yer de kar şeklinde olacak. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 6 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.